Merhaba.
Ne öyle cilveli cilveli selam veriyorsun?
Aa, ne yapıyorsun kız?
Yılan gibi çöreklendi Sinan'ın üstüne. Ne anlattın kız ona sen, ne anlattın?
Aman dur be, dur. Bir şey anlatmama gerek kalmadı. Adam zaten resetlemiş seni. Ne yaptıysan adama, herif hafızadan silmiş silmiş, bünyesi kabul etmiyor artık seni.
Ben şimdi gideyim de Çiyan ona bir bir anlatayım da senin dediklerini.
Nereye? İzin vermiyorum sana, izin vermiyorum.
Allah Allah! Nedir bu gürültü?
Sen kim oluyorsun da izin vermiyorsun bana, bir onu söyle.
Bana bak, bana bak.
Ne oluyorsunuz canım?
Aa!
Ne oluyorsunuz?
Ah, Raziye teyzeciğim, Raziye teyzeciğim. Hoş geldin Raziye teyze.
Sağ ol ya.
Aslında ben daha evvel gelecektim sana da bir türlü vakit olmadı.
Ee, yok, iyi kalmamış vaktim filan. Ya.
Niye öyle söyledin Raziye teyze?
Kızım, sen buraya gelmesen daha iyi olur. Artık ben oğlumun başındayım nasıl olsa. El uzumda yok yani hani.
Raziye teyze ben bir kusur falan mı işledim?
Eh, hayırlı uğurlu olsun. Eski kocanla barışmışsın. Bir araya gelmişsin nasıl olsa.
Ekmek Kur'an çarpsın, kim uyduruyor bunu? Çiyan! Kız seni Çiyan!
Bana bak. Vallahi bu sefer çaktım oturtacağım ha. Kardeşim, güvenlik. Bana bak. Ya kafanı patlattın mı?
Yapmayın canım. Cümle aleme rezil olduk.
Kardeşim, güvenlik alsana şunu ya.
Raziye teyze bu çok yalancı, ne olur.
Götür kardeşim. Yürü Raziye teyze, yürü. Üste çıkmaya çalışıyor. Şirret biliyor tabii suçunu. Gel, geri dönüyorum, gitmiyorum ben de.